Yılın son indirim dönemecine girerken Steam kış indirimleri için kendi istek listemde de bulunan birçok oyunu sizler için listeledim. Haydi listemize geçelim. Efsane JRPG serisinin ikinci oyunu da Steam'de yerini aldı ve hemen indirimini de aldı. İlk oyunu oynadıysanız ikinci oyunu bence üzerine katmış, kaçırmayın. Bir oyun testosteron koksaydı bence bu oyun kesinlikle Warhammer'ın ta kendisi olurdu. Bol aksiyonlu, ayrıca co-op deneyimi de sunuyor. Capcom gene remake konusunda ders vermiş, eski oyunun atmosferinin üzerine fazlasını katmış. Fazla söze gerek yok, bu oyun için ne denebilir ki? Dövüş oyunları furyasının en aranan serisi bence 8. oyun önceki yıllara göre gayet başarılı bir çıkış gerçekleştirdi. Fakir Diablo'su diye geçer, bence sağlam oyundur. Abi para üstü gibi bir fiyatı var, kaçırmayın derim. Hack and Slash oyunları içerisinde bence muadili çok az bulunan bir oyun, beyaz kafalı arkadaşlarla Demon tokatlamaca. Bir de ilk 3 oyunun HD Collection indirime girmiş. Benim de indirimde alıp koleksiyonuma eklediğim bir oyun. Yakın dönemde hatta tekrar bitirmeyi düşünüyorum. Geçen indirimlerde alamamıştım, bu sefer kesin almayı düşünüyorum. Renkli dünyası, oynanabilirliği bence eşsiz. Herkese gitmez ama göz atın. Daha önce çok sefer söyledim, gene söylüyorum. RPG türünü ben daha karanlık yapıda severim fakat bana bunu esprili bir anlatımla sevdiren tek oyundur. O kadar farklı bir oyun ki tam bitti, credit girdi denilen yerde oyunun yeni başladığını fark ediyorsunuz. Şöyle sağlam bir mafya hikayesi oynamak istiyorsanız doğru değil tek adres. Avukatlık JRPG nasıl olur derseniz ahanda böyle olur sevgili arkadaşlar. Herkese göre değil ama bir sardınız mı bambaşka bir deneyim. Eski olabilir ama çok özel bir oyun, almayan bir pişman. Resident Evil serisinin çıkan son oyunları arasında açık ara en sevdiğim oyun olabilir. Tam bir Resident Evil diyemem ama bu oyuna korku atmosferi çok tadında. Commandos, Desperados gibi türü sevenler bu oyuna bakmalı. Gizlilik strateji türünü bana kalırsa en başarılı örneklerinden birisi. Gerekli hype ve ilgiyi göremedi ama ben başarılı bir yapım olduğunu düşünüyorum. Kendi yorumum Dragon's Dogma Batı ve JRPG arasında sıkışıp kalmış bir tür. Önce ben koyayım sonra sen koy türünün bence son birkaç yılda Baldur's Gate 3'ü hariç tutuyorum. En beğeni alan oyun olmuş olabilir. Attım bunu da listeme. Bitirmeye doyamadım, bir de PC versiyonunu bitireceğim. Listeyi JRPG ile kapatalım. 200 saat üzeri gözünüzü korkutmuyorsa aranan kan bulundu arkadaşlar. Videonun sonunda sizlerle kendi sepetimi şöyle bir göstereyim. Aha da sepetim bu. Sizler hangi oyunları aldınız? Önerilerinizi, yorumlarınızı belirtin. Herkese iyi oyunlar.
You win.